Gökyüzüne çıkacağız şimdi, bulutların üstüne. Aa! Nereye geldik? Koş koş Kazım, koş koş, geçemezsinler. Lan yanlışlıkla bastım. Dur Kazım. Oğlum adam ne kadar merdiven. Aa, girdi. Aa! Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün sizi Kazım'la tanıştıracağım ve Kazım'la gökyüzüne çıkacağız arkadaşlar. Acaba bulutların üstünde ne var merak ediyorsunuz değil mi? Merdivenle gökyüzüne çıkma oyunu oynayacağız. Fakat öncesinde Kazım, bizim takipçilerimiz like atmıyor, abone olmuyor, onlara bir şey de ya.
Arkadaşlar nasıl beğenmiyorsunuz, abone olmuyorsunuz ya? Samet abiyi üzmeyin. İzleyenlerin çoğusu abone olmamış. Bizim için abone olun ya.
Arkadaşlar duyuyorsunuz, Kazım adamsın. Kazım gel seni öpeceğim. İyi ki varsın ya kardeşim ya. Kazım'a diyorum arkadaşlar like atmıyorlar. İnşallah bu videoya like atarsınız. Bekliyorum like'larınızı ya.
Yar yar yarane yar yarinden orgeli.
Şimdi Kazım'la gökyüzüne çıkacağız. Beğendiyseniz ve abone olduysanız gökyüzüne çıkalım. Evet arkadaşlar, şimdi roundumuza başladık. Ben daha önce bu oyunu oynuyordum. Onu söyleyeyim size arkadaşlar. Bu yerdeki şeyleri topluyoruz. Altınları topluyoruz. Ve bunlarla merdiven yapıyoruz arkadaşlar. Görüyor musun? Tak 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 merdivenler yapıyoruz böyle. Diğer rakiplerimizi yenmemiz lazım arkadaşlar. Yükseğe çıkmamız lazım. Ve bunu altında hızlanıyorsun. Bam, bam. Samet yavaş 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 yavaş. Kazım sakin oluyor. Oo bayağı ağır oldu. Taşıyamıyorum, çok ağır. Olsun olsun, gökyüzüne çıkacağız şimdi, bulutların üstüne. Aa, nereye geldik? Oo arkadaşlar gördünüz, 10. seviyeye kadar geldik ve bu bölümü geçtik. Devam edelim. Şimdi ne kadar çok toplarsak o kadar çok gökyüzüne çıkıyoruz arkadaşlar. Bulutların üstüne çıkmaya çalışacağız. Bakalım yapabilecek miyiz? Kazım nasıldı birinci bölüm?
Samet abi iyiydi ya.
Videoyu da beğendiler, abone oldular. Ben şu an daha hızlı yapacağım. Tüm bölümleri geçeceğiz abi. Evet arkadaşlar, sizin sayenizde diğer bölümleri de geçeceğiz. Kazım sen bu işi yaparsın, başarırsın diyoruz. Kaykay varmış. Ne güzel kaydın lan öyle.
Sağ ol abi.
Ha lan, borulardan düştüm.
Abi yardım et. Aa! Ne oluyor?
Evet arkadaşlar, ben de bilmiyorum vallahi, bu bölümü ilk defa oynuyorum. İnşallah. La merdivenin az kaldı. Merdiven az kaldı. Dördüncü bölüme geldik. Neyse. Önemli olan altınları toplamak. Bak bir sürü altın topladım. Burada diyor ki speed diyor 5 level diyor. 6 saat boyunca hız diyor. 5 level speed'i aldım ben. Speed bak, güçlendirme geldi.
Aa Samet abi ne oldu? Ben güçlendim galiba.
Speed 6 level var burada. Bunu alsam ne oluyor? Level mı atlıyoruz abi? Bir tane daha aldım. Hop bir speed daha girdik. La speed speed nereye kadar speed? Oha! Yeni karakter geldi. Evet ben bununla oynuyorum abi. Tamam, yeşil Kazım olduk arkadaşlar. Kazım'ı boyadık.
Ya Samet abi benim rengimle niye oynuyorsun ya? Yeşil oldum ha arkadaşlar.
Ya ne olacak Kazım, yeşil yeşil takılalım işte. Bak kocaman oldun. Oha! Arkadaşlar Kazım'ın boyunu büyüttük ya.
Samet abi aa, çok boyum büyüdü, kaslarım gelişti abi. Bak nasıl merdiven.
Arkadaşlar görüyorsunuz, inanılmaz kaslandı. Kazım seni kaslı seviyorum ben, anladın mı? Spor yap, kas yap. Kardeşim biz de kaslıyız yani, biliyorsunuz zaten arkadaşlar. Evet bakalım nereye kadar çıkacağız. Hop.
6'ya mı? Hayır, 5. aşamada 5 tane daha buradan altınımızı aldık ve bir sonraki bölüme geçiş yaptık. Evet Kazım, nasıl, memnun musun kıyafetinden? Kazım'ın kıyafeti değişmiş. Sarı oldu. Daha demin yeşil değil miydin sen Kazım? Ne oluyor?
Rengim değişiyor sürekli abi, ne oluyor buna ya?
Kazım, rengin değişebilir ama karakterin değişmez. Ah, kafayı çarptı. Oğlum Kazım, kafan acır mı?
Samet abi geçiyorlar bizi. Hızlan hızlan. Koş koş Kazım, koş koş, geçemesinler. Lan yanlışlıkla bastım. Dur Kazım. Oğlum adam ne kadar merdiven. Aa Samet abi battı bana da, ölüyorum.
Arkadaşlar Kazım'ın poposuna diken battı. Kazım öldü. <laughs> Kazım ne oldu sana? Yeniden başlatacağım seni, bekle. Arkadaşlar özel gücümüzü kullanıyoruz.
Ne buraya kakasa üniversite.
Aha geri geldi tamam.
Samet abi ya bir canımız daha varmış var ya.
Tamam Kazım, bir daha olmayacak arkadaşlar. Yani yanlışlıkla Kazım'a deliye oturtturduk. Oo, bütün merdivenler düştü. Kaydıraktan kayarken. Lan yine mi sen geldin? Arkadaşlar bu bizim çok düşmanımız. Bayağı hızlı koşuyor ama biz daha hızlı koşuyoruz onunla. Evet biz yeneceğiz, biz yeneceğiz. Oo! Üçüncü aşamada olsun, kazandık yani. Gitgide iyi oyuncular geliyor arkadaşlar, görüyorsunuz ya. Adamlar çok hızlı koşuyor. Şimdi buradan yine bir speed daha alalım. Speed aldık. Speed after win. Evet devam ediyoruz. Gitgide büyüyoruz ha. Arkadaşlar vallahi kaslandık. Hızlı koşuyor bak bizim karakterimiz gitgide. Evet merdivenlerle yok edeceğiz şimdi bütün haritayı. Ah çıkamadık. Yeşilli geçti bizi. Kazım'ızdan.
Samet abi koş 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 Samet abi çok hızlı koşuyor.
Kazım koş koş aslanım benim be. Altınları da al. Hop alevlerden kaçmamız lazım. Bravo sana. Adamım.
Samet abi ooo, yendik yine birinciyiz, hep biz kazanıyoruz.
6'ya çık be. Ah Kazım. Ah Kazım. Arkadaşlar Kazım sizce nasıl, beğendiniz mi Kazım'ı? Kazım sana ne lazım? Sana 60 olandan alayım mı? 6 saatlik diyor. Şey diyor. Alalım arkadaşlar. Oo! Zengin oldun ha Kazım. Kazım zenginsin. Al bir tane daha aldım Kazım.
Arkadaşlar Samet abi çok iyi. Like atın, abone olun. Bak hala izliyorsanız, olmadıysanız çok üzülürüm ha.
Evet arkadaşlar artık abone olup like atarsınız aşağıdan. İnşallah diyorum ve 60. bölüme geliyoruz. Ben bunu daha önceden de oynamıştım bu oyunu arkadaşlar. Oradan biliyorum ben. Haberiniz olsun. Kazım'la daha önceden tanışıyoruz yani. Play diyelim. 60. seviyedeyiz. Oo, burada çok güzel kaykaylar var arkadaşlar, görüyor musunuz?
Samet abi bu kaykaylarda kayalım abi. Çok istiyorum. Kaydırakta kayacağım.
Arkadaşlar sizlerle gelseniz keşke beraber kaysak.
Korkuyorum abi.
Korkma Kazım, korkma, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Altın topluyoruz bak, gökyüzüne çıkıyoruz. Pırrrr. Helal sana Kazım. Helal be Kazım. Vallahi baya seviye atladık arkadaşlar. Bak kaçıncı seviyeye kadar geldik? 61'e geldik. Yukarıda yazıyor bakın. Devam edelim. Şimdi 3 2 tane rakibimiz var yine. Bir pembeli, bir de yeşil. Oha onlar düştü mü, ne oldu? Yo, morlu düşmemiş.
Mor mu pembe mi bu ya?
Samet abi sen de renkleri bilmiyorsun bu nasıl ya?
Ne diyorsun ya? Arkadaşlar şey mor işte bu ya. Mor renk görmüyor musun? Allah Allah. Evet yine birinci olduk. Her maçı kazanacağız arkadaşlar. Bizi kimse yenemez. Siz like atıp abone olduğunuz sürece bizi kimse yenemez diyorum. No thanks diyelim, burada bir şeyler dedi ama. Devam edelim. Şimdi yeşille turuncu geldi. Kazım bunlar seni geçebilir mi?
Samet abi bunlar hızlı koşuyormuş ya. Ama sen biz daha iyiyiz. Bizi kimse geçemez.
Evet arkadaşlar vallahi buradan nasıl çıkacağız? Oo merdiven. Aha yetti vallahi yetti. Gitgide yükseliyor arkadaşlar. Gitgide zorlaşıyor. Oo
Yoruldum Samet abi ya.
Ya yorulma, az kaldı, birkaç daha bölüm. Ben 65'e kadar gidelim, seni bırakacağım, tamam mı? 63'e geçtik zaten şu an. Evet, 63'teyiz arkadaşlar. 65'e kadar geçelim. 65'e kadar geçelim. Bunlar da gitgide hızlanıyor ha. Anlamadım ben. Kaydıraktan kayalım bu şekilde. Mükemmel mükemmel. Evet borudan gireceğiz şimdi arkadaşlar. Aa giremedi.
Kazım ne oldu sana? Samet abi giremedim ya. Adamlar bizi geçiyor. Hızlanmamız lazım. Hayır kaybettik. Hepsi bitti. <laughs>
Arkadaşlar ya merdivenimiz gitti, yapamadık. Neyse dur bu sefer bir daha yapalım, geçeceğiz.
Samet abi çok dikkatli olman lazım. Bunlar aşırı iyi oynuyor ha. Vallahi yoksa kafamızı kıracaklar bunlar arkadaşlar. Çok iyiler bunlar ha.
Ya sen rahat ol kardeşim. Sen bana güven. Sen bana güven. Şimdi borulara gireceğiz. Hop. Bak girdik, hızlandık. Bizi geçemezler artık. <laughs> İşte bu. Birinciyiz yine. Gördünüz mü arkadaşlar? Taktiği bulduk. Geldik 64. bölüme. Hop dikenler batmasın. Aman dikkat. Aman dikkat. Batarsa sıkıntı arkadaşlar. Canımız yanar. Bu yerler kırılıyor. Dikkatli ol Kazım, hızlı koşman lazım.
Tamam Samet abi hızlı koşuyorum. <laughs>
Evet arkadaşlar bakalım. Yine bu win'i de alıyoruz ve hanemize bir win daha yazıyoruz. Helal bize. İşte bu Kazım. Arkadaşlar fenaydı ya, fenaydı. Bayağı bölüm atladık. 65'e kadar geldik. Nasıl sizce oyun, beğendiniz mi? Siz de oynamak isterseniz arkadaşlar açıklamada oyunun linki yazıyor. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle videolar için buradan kanalıma abone olup buradan da diğer videoları izlemeyi öpüyorum sizleri. Kazım sen de selam ver.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.